Arkadaşlar, aracımız iki bin on beş titanyum paket. Aracımıza e, gizli özellikleri ve navigasyon özelliğini aktif ettik. Şu şekilde. Ee, arkadaşlar iki bin on beş titanyum aracımızın navigasyon özelliğini aktif ettik. Ee, şu şekilde navigasyon kartı en güncel e, şekilde. Buradan ayarlara gelip yardım dediğimizde sistem diyoruz. F dokuz e, üç nokta sıfır sekiz güncellemesi ve gizli özellik olarak da hareket halinde kapı kilitleme, korna selamlama, yüz yirmi kilometre hız uyarısı, ani frende dörtlü yanma ve son olarak hata kodlarına baktık. Var olan hata kodlarını temizledik. E, müşterimize hayırlı olsun.